Selamlar, Mackolik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın yeni transferi Carlos Cuesta'yı konuşacağız. Galatasaray, Davinson Sanchez'in milli takımdan partnerini transfer etti. Stoper tandemini çok beklenen bir transferdi. Çok konuşuldu. Biz de bu transfere yakından bir göz atacağız. Öncelikle oyuncuyu tanımakla başlayabiliriz. Cuesta yirmi beş yaşında, Mart ayında yirmi altı yaşına girecek. bir yetmiş dokuz boyunda Kolombiyalı sağ ayaklı bir stoper. Kariyerine bakacak olursak kariyerini ülkesinde Nacional'de başladı. Kolombiya'da iki bin on dokuzda üç nokta sekiz milyon euro karşılığında Genk'e transfer oldu ve daha sonrasında da dün sekiz milyon euro karşılığında Galatasaray'a transfer oldu. sekiz milyon euro bonservis bedeli, resmi açıklama bedeli. Kolombiya milli takımına baktığımız zaman ki o taraf çok merak ediliyor çünkü Davinson Sanchez'in bu transferde payı olduğu söyleniyor. Çünkü milli takımda yakın zamanda da iyi işbirliklerini, iyi partnerliklere imza atmış iki oyuncudan bahsediyoruz. Kolombiya milli takımında toplam yirmi bir maçı var Cuesta'nın ve en son yazın bu yaz Copa Amerika'da beraber finale yükseldiler. Orada ilk maçta Lucumi, yani Davinson Sanchez'in dörtlüdeki diğer savunma partneri Lucumi ilk maçta bir sakatlık yaşıyor. Ondan sonrasında kalan beş maçta formayı tamamen Cuesta alıyor ve beş maç sonunda finale kadar çıkıyorlar Davinson Sanchez'le beraber Kolombiya'da savunma hattında. Finalde Arjantin'i kaybediyorlar ve bu süreçte beş maçta sadece bir gol yiyorlar. Copa Amerika'da gayet iyi performans sergilediklerini söyleyebiliriz. Bu sezonki performansına bakacak olursak Belçika Ligi'nde toplam on maçta altı yüz on bir dakika süre aldı Cuesta. Normalde birkaç sezondur Genk'in aslında stoper oyuncusuydu, yani ilk on bir oyuncusuydu. üç dört sezondur formayı pek fazla kimseye vermiyordu ama bu sezon yavaş yavaş gözden düştü. Cuesta nasıl bir stoper diye baktığımız zaman Cuesta kısa boylu, ki bu kısa boy meselesini çok detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kısa boylu ama hızlı. Bu önemli çünkü bence Okan Buruk eğer istediyse transferi bu sebepten dolayı istemiş olabilir. Şu anlık en uygun yer ona kenar stoper gibi gözüküyor. Yani üçlünün sağ stoperi olarak gözüküyor. Ayak kalitesi de hiç fena değildir ama baskıda hata yapabilir. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Şöyle artılarına bakacak olursak hızı gerçekten çok iyi. Hız konusu en çok güven verdiği tarafı olabilir. Birden fazla mevkide oynayabiliyor. Aynı zamanda sağ bekte de oynayabiliyor ve altı numarada da oynayabiliyor. Daha önce de oynamışlığı var. Bu taktiğe uygunluğu gerçekten çok yüksek. Kariyerinde şu ana kadar çok çok fazla üçlü deneyimi yok. Ama oyuncu tarzına baktığımız zaman Okan Buruk'un üçlüsünde gerçekten uygun bir parça gibi duruyor. Ayağı fena değil. Topla çıkabiliyor. Hem sürerek çıkabiliyor hem pasla çık- çıkabiliyor. Ama burada bir şerh koyuyorum. Gerçekten baskı altında hata yapabilen bir oyuncu Cuesta. Onu da belirtmek gerekiyor. Bir de mücadele gücü çok yüksek. Birazdan da bahsedeceğiz bazı eksilerinden. Bu eksilerini yapsa bile hemen beş dakika sonra toparlayıp tekrar oyunun içinde kalabiliyor. Yani konsantrasyonu kaybettiği anlar olabiliyor. Evet, ama bir hatadan sonra bazen düşen oyuncular vardır. Cuesta onlardan biri değil. Cuesta hata yapsa da, ciddi bir hata yapsa da yine dört dakika sonra hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Bu profesyonel futbolcular için gerçekten olmazsa olmaz bir özellik. Eksilerine gelecek olursak tabii ki de boyu en büyük eksisi olabilir bir stoper oyuncusu olarak bir yetmiş dokuz boy çok kısa gözüküyor. Agresifliği bence eksi yönlerinden bir tanesi. Hamle zamanlaması ve hamle gücü eksilerinden bir tanesi. Bir de alan bilgisi bence zayıf bir oyuncu Cuesta. Oyuncunun boyunu biraz artık detaylı bir şekilde açmanın zamanı geldi. Evet, bir yetmiş dokuz boy çok kısa bir boy ki genelde böyle konuştuğumuz zaman insanlar da Cannavaro'dan örnek veriyor. Cannavaro da bir yetmiş beş bir yetmiş altı boyundaydı ama çok çok büyük bir yıldızdı. Ballon d'Or kazandı bir stoper olarak. Bu çok önemli bir başarı. Ayrıca Cannavaro'dan örnek veriyorsak ya da vermesek bile Cuesta üzerinden bakacak olursak şöyle bir durum var. Boyu kısa olan stoperden bazı şeylerden çok fazla artı beklememiz gerekiyor. Yani bazı şeyleri çok iyi yapmamız gerekiyor. Bunlar nedir? Mesela kısa boyludur ama çok hızlıdır. Agresifliği yerindedir. Yani agresiflikten kastımız bu arada saha içinde kart görmesi, faul yapması değil. Savunma olarak agresiflik. Yani rakiplerine karşı agresiflikten bahsediyoruz. Ya da hamlesi çok iyidir. Savunmada mesela çok fazla müsaade etmez. Çalım yemez vesaire. Bunlara baktığım zaman da açıkçası Cuesta bana çok fazla güven vermiyor. Mesela şöyle bakalım. Hızı gerçekten çok iyi. Hızı güven veriyor. Agresiflik konusunda artı eksi bir şey diyemeyeceğim ama çok çok öne çıkan bir özelliğidir agresiflik. Ortalama vasat diyebiliriz. Birebir becerisi, birebirlerde geçirmeme, çalım yememe ve geçit vermeme konusuna baktığımız zaman bu benim aslında Cuesta'ya yönelik en büyük soru işaretim boyundan ziyade. Çünkü boyuyla ilgili şunu da söyleyeyim. yüz elli bir tane maç oynadı Belçika Ligi'nde Genk formasıyla. Bu yüz elli bir maçta toplamda yüzde elli sekizlik bir hava topu başarısı sağladı. Evet, çok fazla hava topuna girmeyi tercih etmiyor oyuncu ya da takımı çok fazla hava topuna sokmamaya çalışıyor. Ama girdiği zaman da başarı oranı gerçekten fena değil. Ama birebir geçit vermeme konusunda, birebirlerde çalım yeme konusu benim için en azından boyu kadar ciddi bir e, dezavantaj gibi gözüküyor. Gerçekten kolay çalım yiyebiliyor. Evet, hızıyla mesela yetişebiliyor oyuncuya. Direkt bir şekilde hiç yetişemez dediğiniz yerde oyuncuya yetişebiliyor. Ama yetiştikten sonra yaptığı hamle ya da ondan sonra yediği çalım taraftarı bazen kızdırabilir. O konuda çok güven vermiyor. Yani bazen de böyle şeyler olabilir. Mesela hızıyla yirmi otuz metre mesafeyi birden kapatır. Oyuncuya yetişir, rakip oyuncuya yetişir. Öyle bir müdahale yapar ki hepimizin ağzı açık kalır. Gerçekten bunu da yapıyor ama hamle konusunda ya da geçit vermeme konusunda biraz istikrarsız bir oyuncu. Savunmada açıkçası beni boyu kadar ya da boyundan belki de daha fazla düşündüren şey bu konu. Çünkü savunma oyuncuları genelde son oyuncu diyebiliriz. Yani o savunma oyuncusu çalım yedikten sonra rakip takımın hücum oyuncusu direkt bir şekilde kaleye gidebiliyor. Hem dar alanda hem de geniş alanda. Bu gerçekten bir stoper için ciddi bir soru işareti diyebiliriz. Bu hamle meselesini biraz geliştirmesi gerekiyor ya da biraz daha istikrarlı bir şekilde yapması gerekiyor. Ayak kalitesine bakacak olursak ayak kalitesi de fena değil ama baskı gördüğü zaman bazen heyecan yapıyor. Bu ayak kalitesi konusunda da çok fazla güven vermiyor açıkçası. Bazen gerçekten eksi yaratıyor. Yani şöyle baktığımız zaman Cannavaro ile kıyaslamak için ya da boyu kısa ama diğer özellikleri çok iyi diyebilmemiz için tam anlamıyla güven vermiyor. Peki Galatasaray'ın oyununa etkisi ne olur? Evet, artıları kadar eksileri de olan bir oyuncu. Okan Hoca nasıl yararlanır Cuesta'dan? Önemli konu bu. Galatasaray üçlüye dönmek üzere. Üçlü oynamak istiyor daha doğrusu. Morata transferine, Lemina transfer videosunda bunlardan bahsetmiştik. Okan Hoca'nın kendisi de bundan bahsetti. Ve şu an stoper tandeminde ciddi bir eksiklik var. Hem kalite olarak var hem de sayısal olarak var. Nelsson da gittikten sonra orada stoper sayısı çok azaldı takımda. Birincisi zaten direkt oraya iyi bir takviye, stoper takviyesi. Oyuncu profili olarak her ne kadar eksileri olsa da oyuncu profili olarak Okan Hoca'nın istediği bir tarz diyebiliriz. Niye? Bence muhtemelen Okan Hoca üçlünün sağ stoperinde, sağ kenar stoperinde kullanacak. Bardakçı, Davinson, e, Cuesta olabilir diye düşünüyorum. Bunun sebebi de şu: Cuesta'yı bir sağ bek gibi ya da bir altı numara gibi stoperi, stopere göre biraz daha ön planda kullanıp baskıya çok daha rahat bir şekilde göndermek isteyebilir. Çünkü biliyorsunuz Okan Hoca, yani Galatasaray çok uzun zamandır iyi bir pres takımı. Okan Hoca da bu pres gücünü daha da fazla arttırmak istiyor ki üçlüye geçme bundan kaynaklıydı zaten. Çok rahat bir şekilde Cuesta'yı öne gönderebilir, baskıya gönderebilir. Alanını kaybetse bile oyuncu direkt hızıyla beraber o alana tekrar geri dönebilir. Ondan dolayı belki kenar stoper kullanmak isteyebilir. Ama bana şu da çok makul geliyor, çok muhtemel geliyor. Davinson Sanchez sağda, Bardakçı solda, ortada Cuesta bana çok mantıklı geliyor açıkçası. Şundan dolayı birincisi Bardakçı'nın yavaşlığı Galatasaray'ın en büyük zaaflarından biri şu an, savunma zafiyetlerinden biri. Rakiplerin çoğu Galatasaray'ın Bardakçı üzerinden gelmeye çalışıyor. Ortada Cuesta olduğu zaman Bardakçı'nın yavaşlığını da direkt hızıyla beraber tolere edebilir. Yani arkada Bardakçı'nın arkasını iyi süpürebilir. Ya da Davinson sağda oynadığı zaman, ki şu an genelde en azından öyle oynuyordu. Hem dörtlü de hem de üçlü de. Çıkıp çok rahat bir şekilde topu kullanabilir. Topu oyuna sokabilir. Hava toplarına hakim. Mücadele gücü çok yüksek Davinson'un vesaire. Yani Davinson'u biraz önce Cuesta'nın sağ kenar rolü gibi anlattığımız gibi kullanıp, yani daha özgür bir şekilde kullanıp Cuesta'yı yine Bardakçı'nın arkasında olduğu gibi Davinson'un arkasını süpürme konusunda kullanabilir. Yani arkada hem Bardakçı'nın hem de Davinson'un arkasında süpürücü bir rolde kullanabilir. Bu da bana makul geliyor açıkçası. Çünkü Davinson'un sağda, Bardakçı'nın solda olduğu bir üçlü e, savunma denklemi şu ana kadar oturdu en azından. Kaan Ayhan olmadığı zamanlarda. Belki bu şekilde kullanabilir diye düşünüyorum. Hem ortada hem de sağda kullanabilir oyuncu. Bunun kararını Okan Hoca verecektir. Ayrıca şunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Oyuncu dörtlünün sağ bekinde ya da üçlü veya dörtlü sistemin önünde, yani altı numarada da oynayabilir gibi duruyor. Hatta kariyerinin belli bölümünde, yani biraz daha genç olsa, mesela birkaç yaş genç olsa, yirmi iki yirmi üç yaşlarında olsa belki direkt altı numara yapılabilirdi oyuncu. Ona da yatkın gibi duruyor ki kariyerin geçmişinde de hem sağ bekte hem de altı numara olarak oynamışlığı var oyuncunun. Yani özetle baktığımız zaman belli başlı zaafları kapatabilecek ama yine belli başlı zaaflar açabilecek bir oyuncu. Maliyetine bakacak olursak oyuncunun bonservisi sekiz milyon euro ve maaşı da ortalama bir buçuk milyon euro diye gözüküyor resmi açıklamaya göre. Maliyeti de bir tık yüksek diyebiliriz. Çünkü az önce videonun başına bahsettiğimiz gibi Genk birkaç sezon boyunca bir oyuncuyu kullanıp yirmi iki yirmi üç yaş altı bir oyuncuyu kullanıp satamadıysa burada belli başlı problemler vardır. Ki az önce de bu problemleri inceledik zaten. Savunmacılık hamle, hamleleri, boyunun kısa olması, hava topları vesaire. E, o yüzden biraz riskli bir hamle diyebiliriz. Tabii ki de Okan Hoca bu spesifik bir yapının içinde özel bir rol vererek oyuncunun içindeki potansiyeli daha fazla çıkartabilir. Bu da mümkün olabilir. Belki Galatasaray bunu görerek yatırım yapmıştır. Galatasaray scoutları bizden daha iyi bilecektir tabii ki de bu işi. Ama şöyle baktığımız zaman mevcut durum için en azından çok çok riskli bir tercih olduğunu görüyoruz. Başarılar diliyoruz oyuncuya tabii ki de. Sakatlığının vesaire çok fazla yaşamaması da önemli bir etmen. Davinson Sanchez'le yan yana oynama alışkanlığını oynaması önemli bir etmen. Çok fazla uyum problemi yaşamayacaktır Davinson Sanchez'le beraber. O yüzden başarılar diliyoruz. Özetle analiz bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.